Herkese merhabalar. Ben diyetisyen fizyoterapist Pelin Velioğlu. Bugün sizlerle son zamanlarda popüler olan kolajen hakkında konuşacağız. Kolajen nedir? Ne gibi faydaları vardır? Kolajenden zengin beslenme nasıl olur? Hangi besinleri tüketmeliyiz gibi soruların cevaplarını yanıtlıyor olacağım. O halde daha fazla uzatmadan hemen anlatmaya başlıyorum. İlk olarak kolajen nedirle başlayalım. Kolajen, kaslarda, kemiklerde, ciltte ve tendonlarda yer alan ve insan vücudunda en bol bulunan proteindir. Kolajeni basitçe ifade etmek gerekirse vücudu bir arada tutan madde, yani yapıştırıcı olarak diyebiliriz. Zaten kelime anlamı olarak da yapıştırıcı anlamına gelen Yunanca kelimeden gelmektedir. Bilinen yaklaşık yirmi sekiz çeşit kolajen vardır. Ancak en yaygın olarak karşımıza çıkan tip bir, tip iki ve tip üç kolajendir. Tip bir kolajen vücudumuzdaki kolajenin yüzde doksanını oluşturur ve deri, kemik, tendon, bağ dokusu ve dişlere yapı sağlar. Tip iki kolajen ise eklemlerde yer alan elastik kıkırdakta bulunur. Tip üç kolajen ise kas, organ ve damar yapısını destekler. Bazen karşınıza tip dört kolajen de çıkabilir. O da cilt katmanlarında bulunur. Peki kolajenin faydaları nelerdir diye bakacak olursak, araştırmalar kolajen takviyesinin kırışıklık görünümünü azaltarak ve cilt elastikiyetini arttırarak yaşlanma belirtilerini azaltabileceğini gösteriyor. Hatta birçok kadının problemi olan selülit görünümünü de azaltabileceğini bildiren bazı çalışmalar mevcut. Ayrıca kas ve eklem ağrılarının giderilmesinde ve bağırsak duvarının onarımında etkili ve saç, tırnak, diş gibi yapıları güçlendirdiği de bazı çalışmalarla bildirilmiş. Ancak bu çalışmaların etkilerinin kesinleşmesi için tabii ki daha fazla çalışmalara ihtiyaç var. Vücudumuz kolajeni kendi üretebiliyor ancak yaşlandıkça doğal bir süreç olarak vücuttaki kolajen üretimi azalıyor. Peki vücudumuz kolajeni nasıl üretiyor diye bakacak olursak, glisin ve prolin adı verilen iki amino asidi birleştirerek başlıyor. Bu süreç için C vitamini gerekiyor. Ayrıca bakır ve çinko da kolajenin üretilmesi ve düzenlenmesinde görev alan minerallerden. Yani kolajen üretilmesini desteklemek istiyorsak glisin ve prolin amino asidini içeren C vitamini ve bakır ve çinkodan zengin besinleri tüketmemiz gerek. Kolajenin üretilmesini destekleyen besinleri saymadan önce kolajenin doğal besin kaynaklarını söylemek istiyorum. Yumurta beyazı, kemik suları, özellikle sığır eti, tavuk ve balık kemiklerinin kaynatılmasıyla elde edilen kemik suları doğal kolajen almanın en pratik yoludur. Bunu da aslında her gün yemeklerinizi yaparken et, kemik, tavuk ve balık sularından birini kullanarak sağlayabilirsiniz. Kolajen üretimini destekleyen besinlere gelecek olursak, soğan, sarımsak, karnabahar, brokoli gibi kükürtlü sebzeler hasarlı kolajen liflerini onarır. Turunçgiller, çilek, yeşillik, kırmızı ve yeşil biber, domates gibi C vitamininden zengin sebze ve meyveler de kolajen sentezini destekler.
Lahana, ıspanak gibi yeşil sebzelerde içerdiği lutein ve klorofil sayesinde antioksidan etki gösterirler. Ahududu, yaban mersini, böğürtlen gibi kırmızı meyveler ve pancar içerdiği antosiyanine bağlı olarak kolajen sentezini uyarırlar. Yine omega üç yağ asitleri, baklagiller ve yağlı tohumlar cilt elastikiyetini ve kolajen sentezini artıran besinler arasında. Son olarak ise havuç, balkabağı gibi turuncu sebzelerde içerdiği lutein ve A vitamini sayesinde hem kolajen sentezini destekler hem de mevcut kolajenin yıkılmasını yavaşlatırlar. Peki kolajende hasara yol açan durumlar nelerdir diye bakacak olursak, iş çünkü sadece kolajenden zengin besinleri tüketmekle bitmiyor. Etkili bir sonuç almak istiyorsak hasara neden olan durumları da ortadan kaldırmamız gerekiyor. İlk olarak fazla şeker ve rafine karbonhidrat tüketimi kolajenin kendini yenileme özelliğini engeller. Yani aşırı şeker ve rafine karbonhidrat tüketiminden kaçınmamız gerekiyor. İkinci olarak ise güneş ışığına uzun süre maruz kalmak kolajen sentezini azaltıyor. Bu yüzden de güneş ışığına uzun süre maruz kalmaktan kaçınmamız gerek. Son olarak ise sigara içmek. Sigara içmek kolajen sentezini azalttığı gibi yara iyileşmesini de geciktirir ve ciltte kırışıklıklara sebep olur. O yüzden sigara içmemeye de özen göstermeliyiz. Yaşlandıkça vücudunuz besinleri yeteri kadar ememeyebilir veya bunları verimli bir şekilde sentezleyemeyebilir. Ya da günlük beslenmenizde kemik suları ile yapılmış çorba ve yemekleri tüketmiyor olabilirsiniz. Böyle durumlarda kolajen takviyesi almak istiyorsanız satın aldığınız markanın güvenilir olmasına özen gösterin. Ayrıca kolajen kaynağının ne olduğuna da dikkat edin. Çünkü eğer balığa veya yumurtaya bir alerjiniz varsa bu kaynaktan elde edilmiş kolajen sizde reaksiyon oluşturabilir. O yüzden küçük bir hatırlatma yaparak konuyu bitirmek istiyorum. Lütfen kolajen takviyesi veya herhangi bir besin takviyesi kullanmadan önce sağlık uzmanınıza danışın, ondan sonra alıp kullanın. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma yeni geldiyseniz daha sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.